Çok fazla övdükleri için yoldan çıktılar. İsa Aleyhisselam'ı Allah'ın ortağı haline getirdiler. Ne diyelim peki ey Allah'ın Resulü? Fekulu abdullahi ve rasuluhu. Allah'ın kulu ve elçisi deyin benim için. Yani beni öveceğiniz zaman Allah'ın kulu ve elçisi deyin. Hatta pratik bir örnek de vereyim size bununla ilgili. Bir gün Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin yanına bir heyet geliyor. İnsanlar geliyorlar. Peygamber'e diyorlar ki ente seyyiduna. Sen bizim efendimizsin diyorlar. Sen bizim seyyidimizsin. Şimdi bu sözde bir yanlışlık var mı değerli kardeşlerim? Peygamber bizim seyyidimiz değil midir? Yani seyyid eğer efendiyse, üstün olansa, lider olansa Peygamberimiz bizim liderimiz değil midir? Bizim liderimizdir. Ancak peygamber bunu söyleyen insanlarda bir aşırılık seziyor. Yani bu istikamet içinde söylenmiş bir söz değil. Peygamber aleyhissalatü vesselam diyor ki Es-seyyidullahu. Seyyid olan Allah'tır. Yani seyit olan ben değilim. Seyit olan Allah'tır diyor. Bu defa diyorlar ki peygamberimize Ente efdaluna fadlen ve azamuna tulen. Sen bizim en faziletlimizsin. Sen bizim derecesi en yüksek olanımızsın diyorlar peygamberimize. Bunda bir yalan var mı değerli kardeşlerim? Peygamber bizim en faziletlimiz değil midir? Peygamber bizim en yüce makama sahip olanımız değil midir? Evet, ama peygamber söyleyenlerin sözünde bir aşırılık sezdiği için aleyhissalatü vesselam diyor ki kulu bi kavlikum ev bi ba'di kavlikum ve la yestecriyennekumuş şeytan. Yani söylediğinizin bir kısmını söyleyin ama şeytan da sizi peşinden sürüklemesin diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Yani peygamber şunu biliyor değerli kardeşlerim. İnsanlar bir takım sözler söylüyorlar. Söyledikleri o sözlerle kendi kalplerini zehirliyorlar. Ve zaman içerisinde o sözler artıyor, artıyor, artıyor. Artık o kişi bir beşer gibi değilmiş de ilahi bir varlıkmış gibi algılanıyor. Nuh suresinde anlattığımız gibi bir sonraki nesil geldiğinde de artık onlarla insanlar Allah'a şirk koşmaya başlıyorlar. İşte başka bir mecliste Peygamber aleyhissalatü vesselam bir ayağa kalkıyor. Peygamber aleyhissalatü vesselama diyor ki مَا Allahu ve şi't. Allah ve sen dilersen. Peygamber aleyhissalatü vesselam diyor sen ne kadar kötü bir hatipsin. Ne kadar kötü bir konuşansın sen. Allah ve sen dilersen ne demek? Allah ve sen. Yani sanki peygamberle Allah eşitmiş. Peygamberle Allah'ın dilemesi eşitmiş. Allah diler ve peygamber dilermiş gibi bir algı oluşacağı için Peygamber aleyhissalatü vesselam o kişiye diyor ki öyle deme. De ki مَا Allahu thumme şi't. Allah dilerse sonra sen dilersen de diyor. Yani peygamberin dilemesinin Allah'ın dilemesinden sonra geldiğini, hiç kimsenin dilemesinin Allah'ın dilemesiyle, iradesiyle eşit olmayacağını Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem göstermiş oluyor. Şimdi değerli kardeşlerim, burada müsaadeniz olursa ben bir hatırlatma da yapmak istiyorum. Bizi de ilgilendirdiğini düşündüğüm bir konu var. Şimdi hatırlarsanız ben cezaevinden çıktığım zaman bir uyarıda bulunmuştum. Şöyle, Biz bir çalışma yaparken bir vesileyle ben şöyle bir şeye şahit olmuştum. Bir tane kardeşimiz benim resmimi emoji haline getirmiş. Ben de bundan çok aşırı rahatsız oldum. Bunlar cıvık şeyler çünkü ciddi şeyler değil. Yani bir davaya, bir dava adamına yakışmayacak şeyler bunlar. Yani dini aşırılığı bir kenara koyuyorum. Bunlar ciddi bir davayla, yeryüzünü değiştirmeye gelmiş bir davayla uyuşmayan, bağdaşmayan şeyler bunlar. Sonra bir şey, bunu konuşurken bir şey daha dikkatimi çekti. Baktım ki birçok kardeşimizin profil resminde ben varım. Ben de o zaman bir uyarıda bulunmuştum. Demiştim ki bakın, aşırılık böyle başlıyor işte. Yani siz bu hesaplarınızı niçin kullanıyorsunuz? Size bugün sorsam diyeceksiniz ki biz bu hesapları insanlara Allah'ı hatırlatmak için, davet yapmak için, bir zulme ses çıkarmak için vesaire araç olarak kullanıyoruz. Peki bu resimle bu anlattığınız hedeflerin hangisi birbirine uyuşuyor? Hiçbiri. Yani oraya bir ayet koysan doğru, bu söylediğin anlaşılabilir. Oraya bir hadis koysan anlaşılabilir. Oraya onu gören bir insanın soru soracağı bir soru koysan evet bu söylediğin anlaşılabilir. Ama bu resmi koyduğunda, bir şahsın resmini koyduğunda bu ne anlama geliyor? Hiçbir anlama gelmiyor. Bu sadece şu anlama gelir. Ben size söyleyeyim. Zaman içerisinde bu resimdeki şahıs kim olursa olsun tevhid davetinin önüne geçecek. Zaman içerisinde sen artık tevhidin propagandasını bırakacaksın. Orada görmüş olduğun resmin propagandasını yapmaya başlayacaksın. Ve aşırılık dediğimiz şey tam da böyle başlıyor. Şimdi bu hafta şahit olduğum bir şeyi söyleyeyim değerli kardeşlerim. Özellikle bunu kadınlar için söylüyorum. Yani erkekler için de geçerli ama kadınlar için de söylüyorum. Benim resmimin üzerine şöyle bir yazı yazmışlar. Seviyoruz kardeşim, yalan mı söyleyelim? Ya erkek adamsın sen. Bu cıvıklık nedir Allah için? Ya sen ergen misin? Sen çocuk musun? Seviyoruz kardeşim, yalan bu nedir yani Allah için? Seveceksen benim davamı sev. Seveceksen benim uğruna bedel ödediğim şeyi sev. Seveceksen gel benimle beraber vaktini, canını, malını Allah'ın yoluna harca. Seveceksen gel Allah için beraber mücadele edelim. Buraya kadar eyvallah. Ama bir erkek adamsın sen, çoluk çocuk sahibisin. Bir başka erkeğin resminin üzerine yazmışsın. Seviyoruz, yalan mı söyle? Bunlar cıvık şeyler değerli kardeşlerim. Bunlar popüler kültürün getirdiği şeyler. Bunlar bir davaya, bunlar bir dava adamına, bunlar ciddiyetle yeryüzünde bir şeyler inşa etmek isteyen insanlara yakışmaz. Bunu bir kenara koyuyorum. Bir de bunu bir kadın yaptığını düşünün. Ya kardeşim senin bir baban var, senin bir abin var, senin bir kocan var. Sen niye elin adamının resminin üzerine seviyoruz kardeşim yalan mı söyleyelim? Birbirimizi sevmeyecek miyiz? Tabii ki birbirimizi seveceğiz. Yani biz mümin erkekler ve kadınlar birbirlerinin dostudurlar. Tabii ki birbirimizi seveceğiz, tabii ki birbirimize dua edeceğiz, tabii ki aynı davada beraber mücadele edeceğiz. Bu ayrı bir şeydir. Ama bunun cıvıklaşması, bunun popüler kültürün diliyle ifade edilmesi bu tevhid davetinin ciddiyetine yakışmaz. Hadi bunu yazdık diyelim. İyi niyetlerle yaptık biz bunu diyelim. Peki bunu dışarıdan bakan bir göze bunu nasıl izah edeceksiniz? Sizin Popüler kültürün esiri olmuş, söz söylerken, konuşurken, yazarken hiçbir kayıtla kendini kayıtlamayan, aklına gelen, hoşuna giden her şeyi yapan normal insanla, tevhidden uzak, İslam'dan uzak, Kur'an'dan ve sünnetten uzak insanla ne farkınız? Ne farkınız kalacak? Siz fan mısınız? Yani hani bir sanatçının fanları bunu yapar, anlarsınız. Hayranları bunu yapar, anlarsınız. Ama bir davanın, bir hocanın öğrencilerinin bunu yapması bu kesinlikle kesinlikle yakışan bir şey değildir. Ve tekrar söylüyorum değerli kardeşlerim. Bunu söylememin nedeni şudur. Aşırılık böyle başlar işte. Şahısların davaların önüne geçmesi böyle başlar. Kişilerin suretlerinin insanların kalplerinde yer etmesi işte böyle başlar. Adım adım, adım adım, adım adım Allah muhafaza bu insanları başka yere götürür. Tekrar ediyorum. Cin suresiyle Nuh suresini yan yana koyun. Bütün bu anlattıklarımı şunu göreceksiniz. Kendinizden daha fazla bildiğini, kendinizden daha salih olduğunu düşündüğünüz insanlarla şirke düşmek bütün tevhid ehli toplumların problemiydi. Bizim problemimize de dönmesin. Allah bunları bize Kur'an haline getirdi, tarih haline getirdi, bize indirdi. Bunlara şey yapmamız lazım, dikkat etmemiz lazım. İkinci boyutu da şudur, biraz ciddiyet. Biraz ciddiyet. Bu dava ciddi bir davadır. Bu davanın müfredatı Kur'an'dır. Bu Kur'an dağlara inseydi onu paramparça edeceğini söylüyor Allah Azze ve Celle. O zaman biz de bu Kur'an'ın ciddiyetine, bu Kur'an'ın vakarına, bu Kur'an'ın asaletine uygun bir duruş sergilememiz lazım. Söz söylerken, bir davranışta bulunurken bunlara dikkat ederek hareket etmemiz lazım. Aksi halde ne olur? Bu davaya bir zarar verebilir miyiz? Asla. Hiç kimse bu davaya zarar veremez. Bu dava Allah'ın davasıdır. Ne bizlerle başladı ne de bizlerle biter. İnsan sadece ve sadece kendisine zarar verir. Tekrar ediyorum. İnsan sadece ve sadece kendisine zarar verir. Beni sevmek istiyorsanız buyurun gelin beni sevin ama nasıl sevin? Bu davaya destek olarak, bu davanın yanında durarak, bu dava için bedel ödeyerek bunu yapın. Ama kimse resmi emoji haline getirerek, resmin üstüne yok şöyle seviyorum, yok böyle hayranım yazarak ne bana hakaret etsin, ne kendisine hakaret etsin, ne de kendi davasına, içinde bulunmuş olduğu davaya nankörlük etsin. Bu birincisiydi değerli kardeşlerim. Yani Peygamber Aleyhisselatü Vesselam kendisinden önceki ümmetlerin sapmalarını gördü ve bunun da sözle olduğunu gördü. Bazı aşırı ölçüsüz lafızlarla olduğunu gördü. Aleyhisselatü Vesselam da insanları uyardı. Başka ne yaptı mesela Peygamber Aleyhisselatü Vesselam? Kendisinden önceki milletlere baktı değerli kardeşlerim. Kendisinden önceki milletlerin kabirler konusunda aşırı gittiğini görünce Aleyhisselatü Vesselam da kendi ümmetini kendi kabrine karşı uyardı. Mesela Nuh suresinin tefsirini anlatırken hatırlarsanız onlar nasıl sapmışlardı? Önce salihlerin suretlerini yaptılar. Kabirlerinin başlarına diktiler. Onları hani biz bunlara bakıyoruz ve Allah'ı hatırlıyoruz dediler. Sonra onları put haline getirdiler. Heykel haline getirdiler. Sonra geriden gelenler dediler ki herhalde bizim babalarımız bunlara tapıyordu. Sonra onlara dua etmeye, onlara tapınmaya başladı. Allah'ı hatırlayalım diye çıktıkları yolda o taşları, heykelleri, suretleri Allah'ın ortağı haline getirdiler. Mekkeli müşrikleri hatırlarsanız onları da anlatmıştım. Bir Lat adında bir adam vefat edince, daha doğrusu adamın adı Lat değil de adam vefat edince Amr İbn Luhay onlara demişlerdi ki bunun ruhu şu taşın içerisine girdi. Ama niye herkese değil de bunun ruhu demişti özellikle? Çünkü o adam hacılara yemek yapan, hacılarla ilgilenen, hacılara ikramda bulunan salih, cömert bir insandı. Malını Allah yolunda harcayan bir insandı. Bunun ruhu dedi, bu öldü ama ruhu ölmedi, ruhu taşa girdi dedi. Hemen taşın etrafına bir türbe yaptılar. Bir kabir yaptılar ve zaman içerisinde o türbeyle önce salih adamın işte makamı dediler. Ama belli bir zaman sonra o türbeyle Allah'a ortak koşmaya başladılar. Şimdi değerli kardeşlerim, Peygamberimiz bunu görünce elini kaldırdığında Allah'a Celle Celaluhu şöyle dua etti. Dedi ki Allahümme la tec'al kabri vesenen yu'bed. İmam Malik bunu naklediyor. Allah'ım benim kabrimi kendisine tapılan bir put haline getirme. Allah'ım benim kabrimi kendisine tapılan bir put haline getirme. Demek ki peygamber kabri bile olsa eğer o kabre yönelik şer'i ölçülere riayet etmezseniz zaman içerisinde kabir Allah'ın dışında kendisine tapılan bir put haline geliyor. Şimdi biz diyelim ki bugün bazı türbelere, bazı kabirlere put dediğimiz zaman bazı insanlar tepki gösteriyorlar. Bu tepki onların cehaletinden kaynaklanıyor. Şirkin tarihini bilmemelerinden kaynaklanıyor. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın bu konudaki uyarılarının cahili olmalarından kaynaklanıyor. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam ne diyor değerli kardeşlerim, dikkat edin. Allah'ım benim kabrimi kendisine tapılan bir put haline getirme. Niye böyle bir endişesi var peki peygamberin? Çünkü kendisinden önceki salihlerin kabirlerine tapılmış. Onlar birer put haline getirilmiş. Peygamber kendi kabrinin puta dönüşmesini istemiyor. Nasıl kabirleri puta dönüştürmeyeceğiz? Sünneti bilerek. Bakacağız peygamberimiz kabirlerle nasıl bir ilişki kurmuşsa biz de öyle ilişki kuracağız. O zaman kabirler bize Allah'ı hatırlatan, bize ahireti hatırlatan bir vaiz haline gelecekler. Ama peygamberin sünnetini unuttuğunuz zaman kabirler sizinle Allah arasındaki bir puta, bir aracıya dönüşüyorlar. Mesela değerli kardeşlerim, böyle vermek istediğim örneklerden bir tanesi. Şimdi bu bir ayet okudum biraz önce hatırlarsanız. Dedim ki Allah diyor ki gaybın alimi Allah'tır. Rasullerden razı oldukları dışında hiç kimseye Allah Celle Celaluhu gaybı bildirmez. Yani gayb sahibi bilgisi Allah'a aittir. Sadece bazı rasullere gaybın bazı bilgilerini Allah Azze ve Celle bildirebilir. Şimdi bir cariye peygamberimizin huzurunda, bunu İmam Buhari naklediyor, def çalıyor ve def çalarken de işte o Bedir gününü, Müslümanların kahramanlıklarını anlatıyor. Bir ara diyor ki وَف۪ينَا نَبِيٌّ يَعْلَمُ مَا فِي غَدٍ. Bizim içimizde yarın ne olacağını bilen bir peygamber vardır.
Bizim içimizde yarın ne olacağını bilen bir peygamber vardır. Şimdi Kur'an'ın kendisi Allah'ın peygambere gaybı bildirdiğini söylemiyor mu? Söylüyor. Yani peygamberler gaybı Allah'ın dilediği kadar bilebilirler. Ama bir insan bütün bu kayıtlardan soyutlayıp sanki peygamber de Allah gibi gaybın bilgisine sahipmiş gibi bir ifade kullandığında وَف۪ينَا نَبِيٌّ يَعْلَمُ مَا فِي غَدٍ, Peygamberimiz hemen onu durduruyor. Diyor ki bu söylediğini bırak, bu söylediğini terk et. Biraz önce söylediklerini söylemeye devam et. Yani Bedir kahramanlarını, sahabenin şehitlerini övmeye devam et. Ama o bizim içimizde yarın ne olacağını bilen bir peygamber vardır gibi bu tip lafızları kullanma diyor Peygamber aleyhissalatü vesselam. Buhari ile Müslim naklediyor değerli kardeşlerim. Medine'de güneş tutulması yaşanıyor. Şimdi eski inançlarda bu hala maalesef devam ediyor. Yeryüzünde olan hadiselerin gökyüzünde olan hadiselerle ilişkili olduğuna inanılırdı. Yani yıldızların hareketleri, burçların hareketlerinin yeryüzündeki bir takım olayları etkilediğine inanırlardı. Mesela derlerdi ki, örnek veriyorum. Allah katında çok değerli bir insan öldüğünde hava kararır. Allah katında çok değerli bir insan öldüğünde işte o gün efendim şöyle olur gibi böyle tabiat olaylarını insanların doğumuna ve ölümüne bağlarlardı. İşte falanca doğdu, şöyle şöyle hadiseler oldu derlerdi. Peygamberimizin oğlu İbrahim vefat edince o günde güneş tutuluyor. İşte Allah'ın azze ve celle imtihanı. Medine'den birileri de çıkıp diyorlar ki bu güneş diyorlar İbrahim'in ölümünden ötürü tutuldu. Yani eski inançları zuhur ediyor, nüksediyor. Diyorlar ki İbrahim öldü ve buna binaen de güneş tutuldu. Peygamber aleyhissalatü vesselam diyor ki inne şemse vel kamera ayatani min ayatillah. Güneş ve ay Allah'ın ayetlerinden bir ayettir. La yenkesifani li mevti ahadin ve la li hayatihi. Ne kimse doğdu diye tutulurlar ne de kimse öldü diye tutulurlar. Fe iza ra'aytum fasallu. Onu gördüğünüz zaman namaz kılın. Bir rivayete fed'u. Onu gördüğünüz zaman Allah'a dua edin dedi Peygamberimiz. Bunlar Allah'ın ayetleri. Allah size İbrahim'in büyüklüğünü hatırlatmak için güneşi tutturmaz. Allah size İbrahim'in doğumunu göstermek için, azametini göstermek için ay tutulmasını emretmez. Allah size kendi büyüklüğünü göstermek istediğinde doğa hadiseleri yaşanır. Ne kimse öldü ne de kimse doğdu diye doğa hadiseleri yaşanmaz. Doğa hadiseleri Allah size kendi büyüklüğünü, azametini göstermek, sizi kendisine kul yapmak, Allah'ın üzerinizdeki nimetlerini hatırlayasınız diye Allah bunu gösterir. Onun için gördüğünüzde ne İbrahim'i hatırlayın ne başkasını. Allah'ı hatırlayın, Allah'a dua edin ve Allah'a namaz kılın dedi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Onun için değerli kardeşlerim tekrar ediyorum. Peygamber aleyhissalatü vesselam kendisinden önceki milletlerin kendilerinden farklı ve üstün olan bütün varlıkları zaman içerisinde putlaştırdığını, Onlarla Allah'a şirk koştuklarını gördüğü için Aleyhisselatü Vesselam kendi ümmetine bir takım uyarılarda bulunma ihtiyacı hissetti. Bunu da şunun için söylüyorum değerli kardeşlerim. Bizden önceki bütün ümmetler bu sebeple saptılar. Yani Aleyhisselatü Vesselam bize dedi ki İyyâkum vel gulû. Aman ha, aşırılığa sakının, aşırılığa dikkat edin. فَاِنَّمَا اَهْلَكَ مَنْ كَانَ قَبْلَكُمُ الْغُلُوُ. Çünkü sizden önceki bütün milletleri aşırılık saptırdı. Sizden önceki bütün milletleri aşırılık saptırdı. Neyle aşırılığa düştüler değerli kardeşlerim? İki tür varlıkla. Bir, salihtir, alimdir, peygamberdir. Yani kendisinden üstün görmüş. Zaman içerisinde onu Allah'a ortak koşmuş. İki, metafizik varlıklar. Görmediğimiz ama var olduğunu bildiğimiz ve bizden daha üstün bir takım güçlere, meziyetlere sahip olan varlıklarla doğru bir ilişki, istikamet üzere bir ilişki kurmadığımız zaman maalesef bunlar bizi müşrikleştiriyorlar. Bu da Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin uyarısı. Ben de bunun üzerine bir uyarı yapma ihtiyacı hissettim. Tekrar ediyorum. Ben şunu görüyorum. Popüler kültür Müslümanların dillerini, klavyelerini zehirlemiş vaziyette. Ölçüsüz bir takım laflar, ölçüsüz bir takım lafızlar kullanıyorlar ve bunlar günün sonunda bizim felaketimize dönüşebilir. Bizden önceki toplumları dinden çıkardığı gibi, bizden önceki toplumları putperest toplumlar haline getirdiği gibi bizim de felaketimiz olabilir. Akıllı insan odur ki tehlikeyi önceden fark edebilsin, önlemini alsın, Allah'a sığınsın, tövbe etsin, bir aşırılığı, bir hatası varsa ondan tövbe etsin ve Allah'tan Celle Celaluhu yardım istesin. İnşallah bütün bu cinlerle ilgili itikadi sapkınlıklara yönelik Allah Celle Celaluhu bize surede bazı bilgiler verecek ve biz de bu bilgilerle cinlerle ilgili inancımızı tasih edeceğiz İnşallah. Rabbimden Azze ve Celle dileğim odur ki bizleri iman ettikten sonra istikamet üzere olan kullarından kılsın. Allah Celle Celaluhu'dan temennimiz, duamız, niyazımız odur ki yaptığımız hatalarımızı bağışlasın. İşlerimizdeki aşırılıklarımıza mağfiret buyursun. Ayaklarımızı sabit kılsın ve kafir topluma karşı bize yardımcı olsun. Allah Celle Celaluhu bu Kur'an'ı okumayı, anlamayı, yaşamayı bizlere kolaylaştırsın. Allah Celle Celaluhu bu Kur'an ile büyük bir cihat vermeyi bizlere kolaylaştırsın. Rabbim Celle Celaluhu bizlere imandan sonra istikamet nasip eylesin. Allah Celle Celaluhu bizlere imandan sonra istikamet nasip eylesin. Rabbim bize imandan sonra istikamet nasip eylesin. Allahümme amin ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Amma ba'd. Değerli kardeşlerim, Furkan suresinin sonundan Allah Azze ve Celle'nin Rahman'ın kullarına dair zikretmiş olduğu özellikleri incelemeye devam ediyoruz.